Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için başarılı oyuncumuz Deniz Baysal'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.